Önce şunu sormak istiyorum. Bu gelinen noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir tarafta da e, son dakika olarak da görüyoruz kabine ateşkesi oylamayacak diye e, Hamas tüm maddeleri onaylayana kadar onaylanmayacağını e, söylüyorlar. Ama şimdi biraz da e, şeyden bahsedelim, yani bu kabinenin ne yapmaya çalıştığından, ateşkes her iki taraf tarafından da kabul edildi derken bu gelişme ne demek oluyor hocam?
Şu Gözde Hanım, zaten dün akşamdan beri bekleniyordu. Olay bu. Trump'ın yirmi Ocak pazartesi günü yemin edip göreve başlamasından önce bunun yapılması gerekiyordu. İsrail bunu rahmetli Erbakan hocamızın tabiriyle kerhen kabul etti. İsrail katliamlarını sürdürmeyi, Gazze'yi temizlemeyi, onun münhasır ekonomik bölgesine, karasularına el koyup Kıbrıs'taki Leviathan Afrodit bölgesine, doğalgaz alanına, e, rezervlerine el koymak amacındaydı. Fakat bunu yapamadı. Tarihte dört kere kırk sekizde, on dört Mayıs kırk sekizde kurulduktan sonra İsrail Devleti kaldı ki ilk tanıyan devletlerden biri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. İlk tanıyan Müslüman ülke Türkiye'dir. İkincisi de İran'dır Müslüman ülke olarak. Çok sonra yetmiş dokuzda Mısır Camp David'le Sina'yı kurtarmak için ilk defa bir Arap devleti olarak tanıdı.
Hı.
Yani Türkiye'den falan İsrail'in toprak bütünlüğüne ve egemenliğine hiçbir tehdit yok. Onun bir kere altını çizelim. Bahane, hep İsrail diyor ya, benim topraklarım tehdit altında, benim varlığım da yalan. İsrail'i tehdit eden bölgede hiçbir ülke yok. Tehdit edebilecek güçlü olan bir tek Türkiye var, o da tehdit etmiyor. Biz de diyoruz ki bin dokuz yüz altmış yedi Sayın Cumhurbaşkanımız bunu defalarca söyledi. Şimdi bir an önce Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklaması da bu.
Evet.
altmış yedi sınırlarında Osmanlı'nın Filistin eyaletinde, o zamanki Osmanlı'nın Filistin eyaletinde bir bağımsız Yahudi devleti, bir bağımsız Arap devleti. Başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Arap devleti, yani Filistin Cumhuriyeti, başkenti Tel Aviv olan bir bağımsız Yahudi devleti, yani İsrail.
Evet.
Biz bunu zaten bu Birleşmiş Milletler'in kararı. Biz kırk sekizden beri de bunu savunuyoruz zaten. Ve halihazırda da unutulmuştu bu karar. Sadece Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bunu son yıllarda defalarca söyledi, dünya kamuoyuna tekrar getirtti. Yani şimdiye kadar Yahudiler, Siyonistler unutturuyordu bu karar. Halbuki Birleşmiş Milletler'in aldığı karar ve geçerli. Veto falan uygulanmamış.
Evet.
Dolayısıyla şimdi ne yapıyor peki İsrail? Onaylamayacağız, oylamayacağız falan diyor. Trump ne dedi yedi ay önce? Daha aday bile değildi. Trump ben gelirsem, ben seçilirsem dedi, Gazze'deki dedi savaşı bitireceğim. Suriye'den çekileceğim, Ukrayna'daki savaşı bitireceğim.
Evet.
O tarihte Demokratlar, Amerikan derin devleti, müesses nizam, Trump'ı başkan adayı dahi yapmamak için bir sürü Gözde Hanım hatırlarsınız komplolar kurdular. Ne yaptılar? Vergi kaçakçılığı yaptı dediler, şirketlerine şey baskın yaptılar.
Evet.
Devletin resmi gizli istihbarat belgelerini ev villasında saklıyor dediler, evine baskın yaptılar. İşte tele kızlara sus payı verdi.
E, e, onlara şantaj yaptı vesaire dediler. Belden aşağı bile vurdu. Her şeyi ahlaksızlığı yaptı Amerikan derin devleti. Trump aday olamasın diye ama aday oldu. Ondan sonra şeyle çıktılar Biden'la televizyona. Biden'ı sildi, süpürdü. Rezil etti buna Biden'ı. Biden'ı kendi partisi aday gösteremedi.
Hı hı.
Kendi partisi aday gösteremedi. Gitti Kamala Harris'i gösterdi. Daha sonra ne oldu? Trump dedi, hep söyledi. Daha aday olmadan başladı. Ben gelir gelmez Gazze'deki savaş bitecek. Suriye'den çekileceğim, Ukrayna'daki savaş bitecek dedi. Şimdi Netanyahu arkasındaki en büyük destek Amerika. Amerika'ya dayanan, hani bilirsiniz mahallelerde şey vardır. Zayıf, çelimsiz çocuklar mahallede babasına güvenir, dayısına, gürbüz çocuklara gider ona buna tokat atar, yumruk atar. Ona güveniyor. Şimdi Trump dedi ki ben bu katliamı bitireceğim, ben o desteği vermeyeceğim deyince ne yaptı Netanyahu? Aman Trump gelmeden on dokuz Ocak Pazar günü, dikkat edin.
Evet.
on dokuz Ocak dedi, ateşkesi imzalıyorum. yirmi Ocak'ta Trump gelecek şimdi. Geldiği anda Netanyahu'nun katliamlarının hesabı sorulabilir. Onun için korkuyor. Dedi ne yaparsan yap yirmi Ocak'ta bu katliam olmayacak dedi. Trump bunu söyledi.
Evet, başından beri bunu söyledi.
Şimdi hep söylüyor. Hiç çark etmedi. Hiç çark etmedi. Dolayısıyla biz de hep Trump'ı ve Cumhuriyetçi. Zaten biz yetmiş dört Kıbrıs Savaşı'ndan beri hep Cumhuriyetçileri destekleriz Türkiye olarak. Çünkü bize ambargoyu koyanlar demokratlar, silahları satmayanlar demokratlar, Cumhuriyetçiler hep bizi destekledi. Hep destekliyoruz ve doğru bir seçim yaptı Amerikan halkı kendisi açısından ve dünya barışı açısından. Bu demokratlar bu işi bilmiyorlar. İşte bak Kaliforniya'yı da yaktılar. Dünyanın altıncı büyük ekonomisini yaktılar. Bir itfaiye işini yapamadılar. Şimdi bunu yaptı fakat parlamentosu ve Siyonistler gene, yani Ortodoks Yahudiler, Ortodoks dedim yani koyu Yahudiler gene karşılar.
Evet.
Ancak elleri mahkum, yapacakları bir şey yok. Keren, şimdi zaten bu anlaşmaya bakarsanız dün ilan edildi. Dün ilan edildi, parlamentodan geçmeden ilan edildi. kırk iki gün birinci aşama, kırk iki gün ikinci aşama, kırk üçüncü aşama. Bunun her aşamasında tabiri caizse İsrail'in mızıkçılık yapma ve ateşkesi sonlandırma şey. Daha önce biliyorsunuz on beş aydır sürüyor bu yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri. iki üç kere daha önce ateşkes yapıldı, hepsini bozdu. Yani katliam kana doymuyor bu Netanyahu, bu Siyonistler. Kana doymuyor. Şimdi yapılması gereken şey, bir kere dün yapılan Katar Başbakanı'nın ilan ettiği ateşkes anlaşması aslında Hamas'ın, Hamas'ın diyorum bakın Filistin'in bile demiyorum, diğer Filistin yani İsrail işgali altında olan ve İsrail'in kontrolü, maaşını İsrail'den alan El Fetih, F K O grubu değil. Onlar destek vermediler Hamas'a. Küçücük Hamas üç yüz altmış kilometre kare, yani İstanbul'un küçük bir ilçesi kadar olan bir yerde on beş ay direndi ve yendi İsrailleri. Bu İsrail, Gözde Hanım şey değil yani, yabana atmayalım. kırk sekiz, elli altı, altmış yedi, yetmiş üç. Arap-İsrail savaşlarında bütün Arap devletlerini tek başına yenen İsrail. Bütün, kaldı ki yetmiş üç son savaşta bütün Arap devletleri birleşmişti. Bunların Yom Kipur, Yahudilerin şeyi, e, hamursuz bayramı dedikleri bir şey. Herkes inzivada tatildeyken baskın yaptılar üç kanaldan.
Evet.
O, ona rağmen İsrail gene savaşı kazandı. Yani bu İsrail tamam bize göre, Türkiye'ye göre havada civa, yani bizim için bir şey değil Allah'a çok şükür de Türkiye dünyanın en güçlü devletlerinden biri. Diğer bütün Arapları yenen şey bir Arap devletinin, Filistin'in onun da yarısı. Hamas'ı yenemedi on beş ayda. Yani Hamas büyük bir zafer kazandı. Helal olsun demek lazım zaferleri. Yalnız Hamas'ın bundan sonra çok dikkat etmesi lazım. Aman zafer kazandık deyip de hemen oraya buraya bomba, hatta şunu Siyonistler yapabilirler. Giderler kendi kontrolü altında iki milyon Filistinli var. Maaşlarını onlar veriyorlar falan. Bir kısmı Yahudilere müzahir, yani kendi vatanlarını ya da kendi ırklarını satanlar. Gidip bir Filistinli, İsrail yanlısı bir Filistinli gidip de bir İsrail binasına bomba koyup ondan sonra Hamas yaptı deyip tekrar bu ateşkesi bozdurmak için İsrail'in eline koz verebilirler. Onun için çok dikkat etmesi lazım. Bu dört elle bu ateşkese sarılması lazım.
Hı hı.
Bu ateşkes yapılan, dün yapılan ateşkes ki hala İsrail Meclisi'nde, Knesset'inde onaylamadığı ateşkes ama yürürlüğe girdi her halükarda. Girdi derken de şöyle, yani on dokuz Ocak'ta girecek. Daha dün kırk kişiyi daha öldürdü İsrail.
Evet.
Yani yürürlüğe girmeden kırk tane sivil öldürdü. Yani bu İsrail kana doymuyor. Yani bunu e, bu bölgede Amerika arkasında olduğu sürece bunu durduracak bir kuvvet var, Türkiye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.